Merhaba, ben Özlem Somuncu. Kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel kız da gece ben ne zaman video çekmeye kalksam sesimi duyduğunda hemen kucağıma atlar. Biraz önce de öyle yaptı. Videonun başını maalesef alaşağı etti. Böyle masamı salladı. Mik-, işte mikrofonumda mutlaka muhakkak sesler çıkarmıştır diye düşünüyorum. Kameram oynadı. Şu anda da gözüne kestirdiği bir kuşu kesiyor muhtemelen. Hep birlikte, ikimiz birlikte değil mi Gececiğim? Size hoş geldiniz diyelim. Bugün size ne anlatacağım? Hemen başlayalım istiyorum. Kuzey ve Güney Ay düğümünün burç değiştirmesinden bahsedeceğim. on iki Temmuz'da Kuzey ve Güney Ay düğümleri artık Akrep ve Boğa hattından ayrılarak ne yapacak? Koç ve Terazi hattına geçecek. Kuzey Ay düğümü Koç'a, Güney Ay düğümü ise Terazi burcuna geçiyor olacak. Tabii bunu anlayabilmek için önce Kuzey ve Güney Ay düğümlerinin ne olduğunu anlamamız lazım. Aranızda takipçilerimin, dostlarımın çoğu zaten ay düğümlerinin ne olduğunu biliyordur diye düşünüyorum ama hiç duymayanlar, hiç bilmeyenler, bu videoya tesadüfen tıklamış olanlar varsa hemen bununla ilgili küçücük bir bilgi vermek istiyorum. Güney ay düğümü dediğimiz şey bizim yeteneklerimiz, konfor alanımız, bildiğimiz şeyler. Yani ben bunu nitelen, anlatırken böyle nitelendirmeyi de seviyorum. Her zaman oturduğumuz o koltuk. Hepimizin vardır ya böyle sevdiği bir yer. Birisi oturduğunda yerimize gözümüzü dikeriz genellikle. Kalksa da otursak diye rahat ettiğimiz bir yer vardır. İşte o rahat ettiğimiz yer Güney Ay düğümü. Diğer taraftan tabii ki neydi? Yeteneklerle birlikte atalarımızdan, büyüklerimizden öğrendiğimiz, içinde bulunduğumuz topluluğun bize öğrettiği pek çok içgüdü. Bunun içinde çoğunlukla da gölge barındırıyor. Aynı zamanda karmik astroloji bakımından baktığımızda biz oraya şöyle diyoruz. Bir önceki yaşam hariç dokuz yaşam depomuzda Güney Ay düğümümüzde. Yani orada yaşanılmış deneyimler var, neler yaptık, ne karmalar yarattık. Bu yaşamda o karmalar iyi veya kötü karşımıza bizi nasıl sınayacak, nasıl çıkacak bunun cevabını veriyor. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümü dediğimiz şey var ki bu da karmik astroloji açısından bu yaşam dahil bundan sonraki dokuz yaşamın nereye doğru ilerleyeceğini gösteriyor. Yani bizim deneyim alanımız, neler yaşayacağımız, neler öğreneceğimiz, konfor alanından çıktığımız zaman ruhun tekamülünü sağlamak üzere ne tür sınavlarla da sınanacağını gösteren yer Kuzey Ay düğümü. Şunu çokça to-, duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ne denir? İşte Kuzey Ay düğümüne gitmelisin. Senin Kuzey Ay düğümün İkizler Burcu'ndaysa örneğin İkizler deneyimini deneyimlemeli. Hemen karşısındaki burç olan Güney Ay düğümü burcunu, yani yaydır orada da bırakmalısın denir, değil mi? Ama burada şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum. Güney Ay düğümü genellikle kaybettirir diye bir yorum yapılır. Çünkü orada karmada yaşadığımız ve deneyimlediğimiz artık, e, yeni, e, yaşamımızda, yani bu yaşamımızda, e, tekrar ihtiyaç duymadığımız yönlerimiz. E, artık biz bambaşka bir şey deneyimlemeye gelmişizdir ve O yolda ilerlememiz gerekir. Genellikle gitmelisin diye söylenir ama aslına bakarsak gideriz. Biletimizi kesmişler, binmişiz otobüsümüze, uçağımıza, gidiyoruz. İşin özü bu. Ama gitmelisin, malısın falan dediğinde işler daha korkunç bir hal alıyor. Zaten gideceğimiz bir yolculukta aslına bakarsak işleri kolaylaştırmak adına aklımızı anılarda, eski yaşam deneyimlerinde veya işte ailemizin bize öğrettiği, toplumun öğrettiği, kalıplaşmış ve bize zarar verebilecek konulara takmamalıyız diye söylüyoruz. Aslında ne yapacağız? Tabii ki oradan yeteneklerimizi alacağız ama Kuzey Ay düğümüne giderken biraz daha istekli, arzulu, bilinçli bir çaba gösterirsek ruhsal tekamülümüz konusunda da daha iyi ilerleyebiliriz diye nitelendiriyoruz. Peki biz bugün bunu, yani bu ay düğümlerinin burç değiştirmesini neden konuşuyoruz? Şunu da hatırlatmak istiyorum. Ay düğümleri sevgili dostlar bir gezegen değildir. Hesaplanmış bir noktadır, bir kesişimdir. Dolayısıyla ruhsal bir şey ifade eder ve biz bir buçuk yılda bir ay düğümlerini değişirken görürüz. Yani hatırlayacaksınız, bundan önceki ay düğümleri şu anda bugün itibariyle, benim bu videoyu çektiğim gün itibariyle de Akrep ve Boğa'da hala. Bir buçuk yıl önce konuşmuştuk. Akrep ve Boğa kriz dediğimizde de çok korkmuştuk. Hatta ben de o zaman bir yazı yazmıştım. Arzu ederseniz web sitemden okuyabilirsiniz. Neye göre, kime göre? Özellikle akrep enerjisi olarak nitelendirdiğimiz insanlara hiçbir şekilde krizi bizim nitelendirdiğimiz şekilde görmezler demiştim. Bu değişim yeniden gündeme geliyor. Ne olacak o zaman? Konular değişecek. Ay düğümleriyle birlikte konular değişiyor. Bu konuları anlatacağım size ama ne başlıyor beraberinde? Tabii ki tutulmalar da başlıyor. Hatırlayacaksınız Nisan ayında bir tutulma gerçekleşti. yirmi dokuz derece Koç burcunda ve Koç burcundaki ilk tutulmaydı. Fakat ay düğümleri henüz yer değiştirmemişti. Biz tutulmaları genellikle ay düğümlerinin kaydığı burçlarda görürüz. Çünkü bir yeni ay ve dolunayın tutulma olabilmesi için ay düğümlerine, yani o hesaplanmış kesişim noktasına yakın olması gerekir. Bazı durumlarda henüz geçmese bile sınırda o dereceye uygun olduğunda o tutulma gerçekleşiyor elbette. Koç burcundaki tutulma gibi. Yani işin özü ne yapacak? Önümüzdeki bir buçuk yıl tutulmalar nerede gerçekleşecek? Koç ve terazi hattında. Öyleyse bir bakalım Koç ve terazi hattı bize ne söylüyor? Bize neler öğretecek? Bu bir buçuk yıl boyunca ana gündemimiz ne olacak? Neyi bırakacağız? Neyi bırakamayacağız? Veya aynı zamanda neyi deneyimleyeceğiz? Koç burcu, yani Zodyak'ın ilk burcuyla başlayalım istiyorum.
Neydi? Zodyağı açıyoruz ve hemen bakıyoruz, birinci burç karşımıza Koç burcu çıkıyor. Koç burcu bize diyor ki deneyimsizim, değil mi? Öyle konuşuruz. Koçlar kızmayız. Çocuksu konuşuruz değil mi koçları? Yani neşeli, keyifli, pozitif, eğlenceli, risk alan, düşünmeden atlayan. O yüzden deneyimsizliği ifade eder, çocuksuluğu ifade eder. Buradaki çocuksuluk onların saf ve iyi niyetli olmaları ile ilişkilidir. Ben hiç görmedim mesela böyle, e, arkadan iş çeviren bir Koç burcu. Çünkü koçlar dobradır, direkt söylerler, dürüstlerdir. Hatta o kadar direktirler ki bazen deriz ki bu ne patavatsızlık ya. Tabii ki onların da öğrenmesi gereken şeyler var. Koç burcu o yüzden bize tabii ki heyecanı, çocuksuluğu, neşeliği olmayı ifade ediyor olacak. Ama aynı zamanda Koç burcuyla biz ben demeyi, birey olmayı öğreniriz. Zodyak'ın ilk burcu, ben, birinci ev değil mi? Kendimi nasıl ifade ettiğim, nasıl ortaya koyduğum, e, isteklerim, ben ne istiyorum, ne arzuluyorum, bundan sonra nereye ilerliyorum, bunlar önem kazanıyor. Ve Kuzey Ay düğümü Koç burcuna geçtiğine göre önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca ben, yani kendimi nasıl ortaya koyduğum önem kazanacak. Diğer taraftan Terazi burcu hemen Koç burcunun karşısında bize diyor ki diplomasi, zarafet, estetik, uyum, barışçıl ilerleme, ikili ilişkiler, adalet ve hakkaniyet. O zaman ana temalarda bunlar da var ama Terazi burcunu hatırlayalım, Güney Ay düğümünde artık. O zaman bizi özellikle insanlarla ilişkilenmek, adalet arayışında tutmak, ikili ilişkilerden çok vazgeçememek, aslında acaba yalnız kalmaktan korktuğumuz için mi kötü ilişkiler yaşıyoruz, bununla yüzleşmek gibi eğilimler gösterecek gibi görünüyor. Terazi burcunda şunu görürüz değil mi? Çok diplomatiktirler ve uyumludurlar. Neden? Çünkü aslına bakarsak sorun çıkmasın isterler. Kavgadan hoşlanmazlar. Koç burçları tam tersi bize kavga der. Öyleyse bu kuzey ve güney ay düğümünün karşıtlığı bize aslında biraz da elimizden geleni yapmak, adım atmak, cesur bir şekilde bir şeyleri başlatmak, bizim yerimize başkaları bizim hakkımızı savunsun diye beklemek yerine ne yapmak? Kendi hakkımızı savunmak, gerekiyorsa kavga etmeyi öğrenmek diyebiliriz. Yani bu de süre boyunca, bir buçuk yıl boyunca kendi hakkımız için savaştığımız, mücadele ettiğimiz, başkalarının bizim bizimle ilgili bir, e, şey yapmadığını gördüğümüz, hayatta insanların bencil olabileceğini fark ettiğimiz ve bu doğrultuda kendi başımızın çaresine bakmak gerekliliğinin doğduğu bir dönemi işaret ediyor. Yani önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca tutulmalar Koç ve Terazi hattında gerçekleşirken bizler kendimizi ortaya koymayı öğreneceğiz ve bunu yaparken de bol bol ilişkileneceğiz. Neden? Çünkü kendi kendimizi ilişkiler yoluyla göreceğiz diyebiliriz.
Mahkemeler, belki hukuki konular, bol bol evlilikler. Aslına bakarsanız terazide bir evlenme ve bir ahit, bir şeyi bağlama enerjisi vardır ama ben itiraf ediyorum, şöyle bir döndüm iki bin on beş ve iki bin on dört yılındaki ay düğümleri serisine ve ondan önceki düz tutulmaların olduğu iki bin dört ve iki bin beş yıllarına gittiğimde evlilik oranlarına baktım. En azından bizim ülkemizde. Burada evlilik oranlarında başka yıllara nazaran görünür bir artış olsaydı burada paylaşmayı düşünüyordum. Fakat öyle bir görünen bir artış yok. Yani istatistiksel olarak incelediğimizde en azından ülkemizde yok. Bununla ilgili dünyada neler olmuş bilemiyorum. Araştırdım fakat bulamadım. Belki biraz daha geniş zaman olsaydı bulma ihtimalimiz daha iyi. Ay düğümleri Koç ve Terazi hattına geçmesiyle birlikte biz neyi öğreniyoruz? Ben diyebilmeyi demiştik. O zaman bencil insanlarla çok fazla karşılaşma ihtimalimiz de var. Neden? Çünkü bizi aynalık edecekler değil mi? Böyle bir durum var. Kendi hakkımızı savunacağız ki yine böyle bir geçmiş yıllara bakma ihtiyacı duyduğumda iki bin on dört iki bin on beş yıllarında ters düğüm tutulmaları söz konusuymuş. Ay düğümleri bu defa Güney ay düğümü Koç, Kuzey ay düğümü Terazi hattındaymış. Yani terstir, dokuz yılda bir ters birleşir. on sekiz yılda bir düzleşirler. Tutulmalar da böyle gerçekleşir. Biz buna yarım otonom ve motonom döngüler deriz. Ve kadersel bazı şeyleri söyler. Gökyüzünde aynı konfigürasyon yok, kabul ediyorum. O zaman Satürn başka bir yerdeydi, işte Ay başka bir yerde, Güneş başka bir yerde, işte Jüpiter başka bir yerde. Okey. Fakat e, belli tutulma serileri var nihayetinde. Bu serilere baktığımızda bize ufak ufak da olsa ipuçları verecek. O noktada baktığımızda o yıllarda ne olmuş? Kendi hayatınızda şöyle bir geriye dönüp bakmanızı tavsiye ederim. iki bin on dört ve iki bin on beş yıllarında ne yaşamıştınız? Ana temanız neydi? Diğer taraftan iki bin dört ve iki bin beş yıllarında ne yaşamıştınız? Burada sınandığınız konular neydi? Ne kazandınız, ne elde ettiniz? Evlendiniz mi, boşandınız mı, ayrıldınız mı, yeni bir ilişkiye mi başladınız? Çok büyük bir dönüşüm mü yaşadınız, yeni bir işe mi başladınız, başka bir şehre mi taşındınız? Benzer konular gündeme gelebilir. Bu açıdan şöyle bir aslında ülkemizde neler olmuş, dünyada neler olmuş bakmak gerekiyor. O yıllara gittiğimde mesela gerçekten dikkat çekici iki bin on dört yılında özellikle gezi olayları söz konusu değil mi? Gezi olaylarıyla ilgili tutuklamalar söz konusu ki ülkemiz haritası üzerinden baktığımızda ülkemizin hem Mars'ı hem Satürn'ü hem de Merkür'ü terazi. Bu ne demektir? Tutulmalar bu göstergelerin üstünde gerçekleşiyor. Bu da bu bakımdan baktığımızda özellikle Mars askeri bir hareketlilik, askeri güç ve kuvvet kullanma, sınır ötesi operasyonlar belki de bunları işaret ediyor. Diğer taraftan Merkür gençleri temsil ediyor ki iki bin on dört yılı işte gezi olaylarına gittiğimizde gençlerin nasıl tepki verdiğini, üniversitedeki pek çok gencin nasıl sokaklara döküldüğünü, işte hükümetin bunun karşısında neler yaptığını hatırlayacaksınız. Bu noktada şunu da hatırlamak lazım. O dönem hatırlayacaksınız, Twitter'da kısıtlamalar, yavaşlanmalar, hatta kökten kapatacağım tehditleri, bunlar da çok fazla söz konusu olmuştu. E bizim ülkemizin Merkür-Satürn kavuşumu var. Dolayısıyla ülke gündeminde bazen medya, sosyal medya yasakları da söz konusu olmuş olabiliyor. O dönemde bu gerçekleşmişti. Aynı konfigürasyon olmamakla birlikte benzer etkileşimlerin söz konusu olma ihtimali var. Dünya üzerinde de tabii koç ve terazi dediğimizde işte savaşlar, koç çünkü savaşmak demek, terazi uzlaşma ve müzakereler demek. Dolayısıyla yeni müttefikler oluşacak. Bir kısım ayrılacak, bir kısım barışacak. Savaş dediğimde korktuğumun farkındayım ama hani büyük ve fiziki bir savaştan bahsetmiyoruz ama biraz gerginlikler de söz konusu olabilir. En azından ülkemiz açısından bunu da belirtmek isterim. Biz peki ne yapacağız o zaman? O yıllara bir gideceğiz, neler deneyimlemiştik, tutulmalar hangi evlerimizde gerçekleşmişti, benzer konular gündeme gelebilir mi? Buna bakacağız ama öğreneceğimiz en net şey nedir demiştik. Ben ne istiyorum, ne arzuluyorum, bundan sonra nereye ilerleyeceğim, bunu yapmak için ne yapmalıyım, cesurca adım atıyor muyum, hayatım için mücadele ediyor muyum, yoksa her şeyin benim ayağıma gelip beni bulmasını mı bekliyorum? Ben bir aşk istiyorsam, bir ilişki istiyorsam onunla ilgili çaba sarf ediyor muyum? Veya bu çabayı sarf ederken çok fazla mı veriyorum? Kendimden ödün verirken bu işin, işin ucunu mu kaçırıyorum? Bunları sorguladığımız ve bu noktada aydınlanmalar yaşadığımız bir dönemdeyiz. Bazıları için evlilikler son bulurken bazıları için de yeni evlilikler gündeme gelebilir. Dediğim gibi bu çok büyük bir oranda olabileceğini düşünmüyorum. Ama bir miktar bazılarının haritası için, bazılarınızın haritası için uygun olacağı için bu durumlar söz konusu olacaktır. Diliyorum bu bir buçuk yıl boyunca kendimizi ortaya koyarken bencilleşmeden, kavga ediyoruz derken kimsenin kalbini kırmadan, e, uyumlu olduğum, olmaya çalıştığımız noktalarda kendimizden büyük feragatlıklar, feragatlar etmeden, e, her şey dengede ve güzellikle, e, başarabiliriz ve öyle oldu, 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 oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.